Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Bybit'te e, etkinliklerden ban yediyseniz etkinliklerde uyarı alıyorsunuz, katılma uyarısı. E, bu etkinliklere nasıl e, tek katılabileceğinizi, bu uyarını nasıl kaldıracağınızı, yani hesapta banınız varsa nasıl kaldırabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Bu video e, Bybit'te etkinliklerde, ödüllerde ban yiyen arkadaşlarımız e, için çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Bybit'te etkinlik banlarını niye yiyorsunuz? Ee, bunun için beş altı tane kural var yapmamanız gereken. Açıklama yorumlar kısmında bu kuralları yazdım arkadaşlar sizlere. Açıklama yorumlar kısmında eğer ban yediyseniz muhtemelen bunlardan birisini yapmışsınızdır. Ee, açıklama yorumlar kısmında bunları zaten belirttim. Şimdi uzun uzadıya e, bütün kurallardan tek tek bahsetmeyeceğim. Açıklama yorumlar kısmındaki kuralları uygulamadığınız için muhtemelen ban yediniz arkadaşlar. Bu arada bahsettiğim etkinlikler Token Splash etkinlikleri ve Puzzle Hunt etkinlikleri arkadaşlar. Puzzle Hunt'ta e, parçaları tamamlayınca kutu ödülü açıyordu. Kutunun içinden e, tamamladığımız puzzle'ın e, tokeninden çıkıyordu, kriptosundan çıkıyordu. E, o kutuyu açma banı geliyor Puzzle Hunt'ta. Token Splash'te de direkt e, Token Splash'e katılamıyorsunuz. Mevcut üyeler için olan havuza veya yeni üyeler için olan havuza. E, bu şekilde arkadaşlar e, ban, ban yemeniz e, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ban yemeniz muhtemelen dediğim gibi açıklama yorumlar kısmında belirttiğim kurallardan birini ihlal etmeniz sonucunda banınızı yediniz arkadaşlar. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar e, bu banı nasıl kaldırabileceğimizden bahsedeceğim arkadaşlar. Müşteri temsilcisine yazıyorsunuz arkadaşlar. Maalesef bu etkinliklere katılamazsınız. E, biz bir şey yapamıyoruz gibi uyarılarda bulunuyorlar sizlere. E, yani müşteri temsilcisi de bizlere bir yardımda bulunmuyor. E, burada profil kısmından önce e, birinci yolu V I P olmanız arkadaşlar. Eğer Bybit'te V I P'seniz sizin sorununuzu çok kolay bir şekilde çözüyorlar. Ancak V I P olmak e, çok zor bir işlem. Yani elli bin dolar gibi bir yatırma istiyor ve bir milyon işlem hacmi, elli milyon işlem hacmi istiyordu. Tam hatırlamıyorum işlem hacmini. Ama elli bin dolar bir yatırma istiyor yani. Bu da yani çok yapılabilecek bir şey değil. Yani zor e, yapılabilecek bir şey. Bizler nasıl kaldıracağız arkadaşlar bu banı? Arkadaşlar Bybit hesabımıza beş bin dolar bir depozit e, yapacağız arkadaşlar. Bu beş bin doları parça parça şekilde yapacağız arkadaşlar. Tek seferde beş bin dolar yatırmayacağız tabii ki de. Şimdi arkadaşlar e, cüzdanlarımız kısmına geldiniz. Buraya arkadaşlar depozit yapacaksınız. Nasıl depozit yap, şey, yapacağını bilmeyenler için de hemen e, yani muhtemelen herkes biliyordur ama ufak bir, bir özet geçeyim. Depozite tıkladınız arkadaşlar. Depozit kripto dediniz. Buradan U S D T'yi seçtiniz. Binance'tan atmanızı öneririm arkadaşlar. B S C ağında. Burada B E P yirmi ağında. E, adresinize e, Gönderdiniz arkadaşlar. Binance'ten sıfır ücretle gönderebilirsiniz buraya arkadaşlar. Minimum tutarı karşılamanız e, dahil, e, dahilinde. Binance'ten buraya göndereceksiniz. Tekrardan buradan Binance'a withdraw diyeceksiniz. U S D T diyeceksiniz. Ve e, çekim ağı olarak da Aptos kullanın arkadaşlar. Sıfır e, dolar işlem ücreti. Burada arkadaşlar hem yatırmada da hem çekmede sıfır işlem ücretiyle birlikte e, Binance'dan e, Bybit'e bu, bu şekilde paranızı gönderip tekrardan Binance'e gönderip tekrardan çekerek beş bin dolar bir yatırma hacmi yapacaksınız arkadaşlar. beş bin dolara ulaşacaksınız. Ardından sizin bu ban yedikleriniz etkinliklerde banınız kalkar arkadaşlar. Yani denendi, onaylandı. Ee, denediğimiz bir taktik. Biz bunu ilk Telegram kanalımızda paylaştığımızda birçok arkadaşımız denedi, ban yiyen arkadaşlarımız ve onay aldıklarını söylediler zaten. Telegram sohbet grubumuza da gelirseniz orada zaten kanıtları görürsünüz. Yapmanız gerekenler bu kadar arkadaşlar. beş bin dolar e, yatırım hacmi yapacaksınız. Parça parça da yapabilirsiniz. Yani tek seferde beş bin dolar e, yatırmanıza gerek yok. yüz dolarla da yapabilirsiniz. elli dolarla da, iki yüz dolarla da Bybit hesabınıza para aktarıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi ban yemenizin sebeplerini de ben size açıklama yorumlar kısmında zaten yazdım. Yani muhtemelen o sebeple e, o kuralları ihlal ettiğiniz için ban yediniz. E, bunun çözümü olarak da yani böyle bir yol e, denedik ve onay aldık arkadaşlar. Bundan önce bin dolar yatırınca onaylanıyordu. Şimdi beş bin dolar e, yatırma işlem hacmi yapınca onaylanıyor. Bu şekilde arkadaşlar yapmamız gerekenler e, buydu. Bybit'te birçok etkinliğe katılıyoruz arkadaşlar. Onların da zaten videosunu kanalda da paylaştım, YouTube kanalımda. Telegram kanalımda da paylaşmaya devam ediyorum. Puzzle Hunt etkinlikleri olsun, Token Splash etkinlikleri olsun. Burada ana sayfada çıkan şurada e, Crypto Down etkinliği var arkadaşlar. Bunlardan sonra çark etkinliği var. yüzde yüz winning chance çark etkinliği var. Bu şekilde arkadaşlar. Yani Bybit'te katıldığımız etkinlikler de var. Hala etkinlikleri yapmayan arkadaşlar varsa mutlaka kanaldaki Bybit videolarını izlesinler arkadaşlar. Kanalımızda Bybit etkinliklerini anlattığımız videolar mevcut zaten. E, bu şekilde arkadaşlar. Yine zaten bana merak ettiğiniz bir soru olursa aşağıda yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Seve seve yardımcı oluruz sizlere arkadaşlar. Onun dışında benim söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Ee, dediğim gibi yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada hepinizi Kripto Paracım Telegram kanalıma bekliyorum. Orada YouTube'da videosunu paylaşmadığım bütün kazançlı paylaşımları Kripto Paracım Telegram kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve ayrıyeten de Kripto Paracım sohbet, e, Telegram sohbet grubumuzda da bizleri merak ettiğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. E, yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Etkinlikler hakkında da fikir alışverişinde bulunuyoruz. E, Telegram sohbet grubumuzda.